Çektim. Ne yapıyorsun?
En dibe vurdum of, nereye kadar?
Deli misin? Kimsin? Doğdun mu? Andın. I'm a bitch, I'm a boss.
I'm a boss, I'm a bitch and a boss, I'm a
Çekilişe katılmak için abone olup videoya like atıp yoruma ise herhangi bir şey yazmanız yeterli. Oradan ben çekilişte halledeceğim. Ama dediğim gibi abone olmazsanız ve videoya like atmazsanız götünü. Şimdi yoruma gelip şey diyenler olacak. Ulan amına koyayım. Mia'yı yenip oyuncuyum diye gezmesen. <laughs> Yine şanslıyız. Mia şu an var ya göt kanseri oldu ya. Oğlum ne oluyor? 5 kill vermişiz rakip takıma amına koyayım. Aga kendinize gelin. Ne oluyor aga? Bana bir umutsuzluk ver, ardından direkt zırh çekeceğim bu arada. Zırh dediğimde ne bu itemin adı ya? İtemin adı ne? Vahşi güç zırhı. Kardeşim manan yok. Manam yok. Neye geleyim? Soru işareti. Soru işareti ve soru işareti. 3 tane soru işareti. 3 soru işareti varsa demek ki durum ciddi baylar, kendinize gelin. Ya Belerik ne yapıyorsun? Abi deli misin? Harman kafayla dayanamam, bana koru bul. Şeyho'da balya balya maruana bulunur. Bir dakika. Burada adam var mı? Burada am var. Adam yok. Arkadaşlar ne oluyor? Neyse güzel kill aldık. Rahatlamak. Ben bu arada burada altın koridorunda olduğum için lane'imi terk etmek istemiyorum. Yoksa çoktan burayı terk diyar etmiştim zaten. Mia nerede? Asıl söz konusu o. Mia'nın kaybolması. Aha görünmez oldu. Abi deli misin?
Nigga wanna Stephen Curry, how I walk. Gosha garments ain't a white three on my body.
Mia. <laughs> Mia'yı kim yedi? Mia'yı kim yedi? Ya Romeo. Adamın ismi Romeo. Mia muhtemelen TR'de olduğu için Mia aldı. Ya da bilmiyorum. Girerken bakmadım hiç. Kahve içiyordum amına koyayım. O kadar umurumda değil ki maç. <laughs> Bu arada rank maçtayım, onu da söyleyeyim. Umurumda değil diyorum ama kaybetsem yine koyardı herhalde. Ölür müsün? Amına bile koyarım. <laughs> Beleri'ye de ulti gitse Belerik de ölürmüş aslında. Ben orada korktum biraz. O yüzden atmadım ultiyi. Ölmez diye. Neyse Mia öldü günün sonunda. Daha karlıyız amına koyayım. Dur biraz daha dans edelim. Çıl.
Mia kudururken gelen pişmanlık hissi. Aga bana gank gelmiyorsunuz değil mi? Sikerim belanızı ha. Map'te falan gözükmüyorsunuz. Umarım hadi. Ay dilim kilitlendi amına koyayım. Maymunca konuşmaya başladım. Ya Belerik senin de amına koyayım. Bu hayatın da amına koyayım ya. Ay. Gideyim biraz Ruby kesem. Bekleyin kardeşim, bekle. Ya amca. Niye beklemedin? Aha. Arkadaşlar girin kulenin altına, sikeyim onu. Bak sik de sikeyim. Bak sik de sikeyim. Bak. <laughs> Ama o kili benim almam lazımdı ya. Ya siz ibneler. Aç bu kuleyi, aç bu kuleyi aç. Aç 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 aç. Kagura ne yapıyor? Dur bir dakika. Bu Kagura'nın ultisi var. O Kagura tehlikeli. Ama biz daha tehlikeliyiz. Ananı sikeyim. Öperler kardeşim. Pişman. Beleriye bak. Ya siz Spidey'ler. Ya amına koyayım. Adam stunlayıp kaçtı ya la amına koyayım.
Akşamlar çökünce.
Terki diyar eyledi amına koyayım. Neyse ben bu yengeci alayım. Baylar şu alt kuleye bir götten geçirin ha. Ben gidiyorum ya. Tutacak kimse yok galiba altı. Bu arada ne alsam? Bitmeyen savaş skiller ya. Alınır. Alınır alınır ya. Şu an öndeyiz zaten. Büyü direnci botumuz da var. Fazla bize bir şey yapacaklarını zannetmiyorum. Evet zannetmiyorum. S ile arkadaşlar. Ölme geldim ölme. <clears throat> Yapacak bir şey yok. Hakkı rahmetine kavuştu. Bu arada Kagura çok sert vuruyor. Çok sert sert pompalıyor Kagura ya. Şimdi ben burada yarra yedim ya. Çok kötü. Ananı sikeyim. Moralim bozuldu ya. Ya öyle bir öldüm ki aşağılanmış hissediyorum kendimi amına koyayım ya. Tigreal'dan freestyle. Gerçekten freestyle. Ya şu Kagura beni tekleyecek, ondan korkuyorum. Tekleme geçtim, amıma bile koyar ya. Yukarıdan birileri geliyor.
Ne birileri amına koyayım. Ordu geliyor ordu. Arkadaşlar sıkıntı amına koyayım ya. Oraya girilir mi amına koyayım? Öldü mü lan? Ölmedi. Yapacak bir şey yok. Denedik amına koyayım. Ne yapalım aga? Bizim de ekmeğimiz böyle kazanıyoruz. 5, 4, 3, 2, 1. Aga bu yengeci almak istiyorsunuz biliyorum. Aha. Demek kuleyi tercih ettiniz ha sürtükler, buraya gelin. Demek kuleyi ha. Change nereye gitti? Safım vardı ama atmadım bilerek bu arada. Çünkü orası çok tehlikeliydi ya. Safımı kaçmak için kullanıyorum. Lan Change map'ten baktım. Change geliyor diye şey yaptım da. Gelmiyormuş meğersem. Yanlış görmüşüm. Dedim Change yukarıdan kapatır. Rahat oynadım biraz o yüzden. Ama yapacak da fazla bir şey yok. Denedik be ustam. Denedik be. Ya. Ustam. Girdin ama. Girdin ama. Ben de böyle girerim amına koyayım. Ben de böyle sert sert. Ne oluyor? Kim kaldı? Açın arkadaşlar. Aç şu kuleyi. Yıkın amına koyayım. Şu bakanlıkmış. Şu şeymiş. Yıkın amına koyayım. Girin kepçeyle. Lan bu kim? Amına koyduğumun ayısı. Siktin. Şu yok şu bakanlıkmış. Yok şu birlikmiş. Yık amına koyayım. Gir kepçeyle. <laughs> Lancelot abim. Abim Turtle ustam. Ustam Lord ustam. Bırak mavi ustam. Hayabusa doğdu. Ustam yoldasın ama nereye yoldasın amına koyayım? Adamlar doğdu. Bu lordu çaldırırsak ben ulti atacağım aga. Güvenemem. Güvenemem kardeş. Şimdi ne alsak? So. Ne alsak? So. Athena mı? Henüz dur bir. Athena'ya bir dur. Bir dur aga. Aga yine stun yedik amına koyayım ya. Ya saflaştırım var ama onu daha güzel yerlere de kullanmak istiyorum. Daha seksi. Keşke sıçra alsaydım bu arada. Ben burada hain pusu yapacağım. Bir dokunayım be ustam. Dokunamadım ya. Ya siz niye böyle takılıyorsunuz ya?
Ya ben şaka yaptım. Oğlum ölmüşüm lan ben. Ya bana bir ustam ver şunu ya. Midas'ın kılıcını alacağım. Kalkan falan veriyor. Güzel oluyor. Daha çok para veriyor. Change'i reple geç. <laughs> Ananı sikeyim. Javit. Orospu çocuğu, orospu çocuğu, orospu çocuğu. Şimdi Kagura'yı yukarı kuleye tutmaya gidecek. Götten gireceğim ona, izleyin. Ya ustam. Buz almış. Bu arkadaş tehlikeli. Korkudan bütün her şeye bastım amına koyayım. Bitti sonunda ya. Ya oyun yine MVP olamadık. Ananı sikeyim. Diyeceğim. Bakalım. Skin'i kalıba koy ya. Of, olamamışım. Neyse arkadaşlar, çekilişe katılmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenip kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sikeceğim ha. Lan yine karşının 31 kilo var. Ne komik adamsın be Hamza. Ulan mizah.